Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Ben Sevimli Günler kanalından Ecrin. Evet. Oylamalarının büyük ihtimal sonucuna göre krep yapacağım. Ama ben bu krep yapmadan arkadaşım Ceylin'e şurada bir yerde açıklama Sevimli Günler kanalında tartışma kısmından linkini bulabilirsiniz. İ butonunda da zaten var. Şeyi açıklamalarda da evet neyse.
Hello, how are you today? Video çekiyorken bölüm. Yes.
Evet neyse böldü. Evet neyse ben Ceylin'in mutfağından Ceylin'e meydan okuyacağım.
Ne?
Evet
Krep yapmakta.
evet Ceylin, bu meydan okumamı duyuyorsan yorumlara yorumunu bekliyorum. Bakalım ne diyeceksin.
Ya nerede benim mikrofonum ya?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Ve de Sevimli Günler kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.